Slowly kisses passing by the river.
LOL, LoL'ü gözüktürüyor değil mi? Alacağım mı video kaydı?
Yayından alıyor, yayından alacak oğlum işte kendisi.
İyi tamam. Neredendi lan? Şurada vardır. iki bin beş yüz. on bir kanka. yüz altmış da şundan veriyor. Aldım. İlk eks, ilk eksiği açıyorum. Bir tane var.
Hadi. Fena fena değil. Güzel.
Bende ejder katili var kanka. Bunu açmam. Şimdi bu kimin için gelsin kanka?
Ne bileyim oğlum, onu ben yapıyorum. Özenti olma.
Tamam. Ya. Çöp çıktı kanka. Dur. Bu senin sol baş parmağın, ayak baş parmağın.
Bak. İkinci bu sefer.
Bak, ayak baş parmağın bak, onu açarım, onu açarım. Dur.
<laughs>
<laughs> Bu da sol ayak serçe parmağın için.
Ayaktan iler <laughs> ayaktan ilerle bence. Bak şimdi ayak değil el için aç, bak kötü çıkacak.
Evet. Elin orta parmağı için.
Bak dedim sana. <laughs>
Dur, ayağın sağ ayağının orta parmağı.
Ayak her zaman kazandırıyor. <laughs>
Ayakçılık. Bende bu vardı lan galiba. Yok değil.
Bilmiyorum.
Açıyorum kardeşim.
Heh. Bak bunu ayaksız açtığın için kötü çıktı. Bak şimdi tekrar ayak içinde bak ne gelecek.
Doğru diyor. Sağ ayak işaret parmağı.
Tamam. Bak. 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 Oğlum.
Kanka dokuz oldu.
Aha. Bir tane daha çıkartır mıyız?
Kanka muhabir şu anda bende var ki. Mevcut. <laughs> Neyse. Dur.
Gerizekalı kedi odaya girdi.
Ne kaldı ayakta? Bozma oğlum dur. Ayakta ne kaldı ayağında?
Ya ne yapıyorsun gerizekalı kedi ya?
Lan bozma oğlum dur. Ayak ayakta ne kaldı? Senin ayağında hangi parmak kaldı?
Kedinin kedinin patisi için aç.
Tamam. Sağ pati mi sol pati mi?
Sol.
Sol. Oy!
<laughs>
Pandayı, pandayı boş ver. Bunu en son açarız.
Tamam.
Devam. Heyecan olsun.
Hmm, yavrum kedi ne çıkarttın sen? Hı?
Senin sol ayağının topu için açıyorum.
Topuk dediysen büyük bir şey çıkar.
Kanka iki tane Ezreal'ın destansı kostümü var bende.
Ulan senin kadar ballısını görmedim ya.
Bunu aç. Niye lan?
Full mavi açtım.
Açmayacağım kostümler çıkıyor.
Full mavi açtım.
Bunu da açıyorum.
Dur kedi, ne yapıyorsun kedi?
Dur telefon çalıyor. Geliyorum hemen.
Kedi ne yapıyorsun kedi?
Heh, geldim. Evet, ne kaldı? Bir tutacak kaldı. Ne çıkabiliyormuş? bin üç yüz elli R P veya altı değerinde üç kostüm kristali veya geçmiş ay festivali etkinliklerinden iki bin on üç iki bin on yedi iki dokuz yüz yetmiş beş R P veya üstü değerinde dört rastgele kostüm kristali verir diyor. Hadi bakalım. Açıyorum Selo. Ne için açayım bunu?
Bunu da kendin için aç artık.
Ya o çıkmaz o zaman bir şey.
Haşmetli için aç.
Benim haşmettim mi?
He.
Açıyorum.
He.
Açıyorum.
He.
Oo, aa. Bunu açmam. Bu var, bu var oğlum, bu var. Bu niye çıkıyor ya?
Bu ne ya?
Baş çıktı, hepsi baş. Bu da vardı.
Nesi başı oğlum?
Bak var çünkü.
He. Ben de mi açsam diyeceğim de yok, kandırdım aç.
Bak mevcut. Bunların hepsi
Kandırdım aç. Kandırdım açmayacağım.
birleştirme yapalım.
Aa bak çok kötüleri koy. Heh. Var mı daha kötü?
Ne var beş?
Udyr var orada sanki bir tane Udyr var.
Jax. J, o dokuz yüz yetmiş beş.
Ha.
beş yüz yirmilik Jax. Vuruyorum beş yüz yirmilik uçuyor.
Ahri geliyor bak sizde.
Oo, bu iyi lan. Taliyah'ta kostümüm yoktu. Şimdi kostüm açalım. Şeni açalım.
Allah bende bir sürü şey var da. Bana şey çıktı. Zihin, zihin hareketçisi Z çıktı geçen. Gerçi bir sürü kostüm var artık bende. Bir sürü bir sürü.
Ne açılır? Pantheon'a var. Benim Fiddle'da ne kostümüm vardı aga?
Şu kalıcıları niye açmıyorsun kalıcıları?
Kanka şampiyonu yok çünkü amına koyayım. Bak şey var.
Sen full hero değil misin?
Yok lan. Şampiyonlar full değil. Bak göstereyim.
Kaç eksiğin var?
kırk üçte herhalde. Bak.
kırk üç eksik.
Ha, bak şunlar eksik.
Oğlum ben fullüm lan neredeyse iki yıldır. Bir de bizim levelimiz de aynı. Allah Allah. Ne alaka?
Vallahi bilmiyorum. Bak toksik yazıyordur.
Kanka Fiddlesticks'te kumların muhafızı varmış. Pantheon'da Ejder Avcısı Pantheon var. Kha'Zix'te de var. Eni'de şeyi var. Ee, ihtişamlı var. Bu kalsın. Zaya, Zaya açabilirim. Bunda çerçeveli ee, yıkım etkinliğinden almıştım. O var. Maokai'yi açacağım. Şampiyonu yok. Warwick'te açabilirim. Garen'i siktir et. Bir tane daha birleştireyim mi? Duyuyor musun? Lan? Alo.
Aç aç. Parayı bulmuşsun öyle diyorlar senin için.
Yok. Birleştiriyorum.
Birleştir.
dokuz yüz yetmiş beş yedi yüz elli yedi yüz elli.
Ha. Çok güzel geldi. Aşırı aşırı iyi geldi. Sen bak, iyi birleştirirsen kötü kostüm gelir.
Amına koyayım ya.
Kötü kostümleri birleştirirsen iyi kostüm gelir. Bunun mantığı budur.
Garip oldu. Baksana buralarda dolu böyle. Garip bir şekilde yani.
He.
Bir şey kalmadı.
Oğlum onlar
Baksana şu şunların hepsi kalıcı. Şu yedi tane kalıcı var. Zebani, Galio, Ivern, Varus, Taliyah.
la bunda da hiçbir şampiyon şey açık değilmiş.
Bunlar da var. dokuz cevher oldu lan.
İyi.
Bir yirmi daha yapalım. Bir kapsül daha açayım şuradan. iki yüze yapalım. Kaç ne kadar kaldı? Bir şey kalmamış. Hadi bir el daha girelim.
Bende de bunlar var.
Hadi başlat.
Bende de çok fena şeyler var. Üf. Bu ne lan? Ha, Pentakill Olaf. Bu bölüm burada sona erdi. İçeriği beğendiyseniz like atmayı, yeni videolardan anında haberdar olmak için abone olmayı, sorularınız, öneriniz ya da benimle iletişime geçmek için de yorum yapmayı unutmayın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet.